Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Undertale'ın ikinci bölümünü oynuyoruz. Biliyorsunuz birinci bölümde buraya kadar gelmiştik. Ve şimdi ikinci bölümden devam ediyoruz. Şimdi burası birazcık gıcık. Hemen şuradan şuraya geçelim. Ha! Jöle! Wow! Slime. Tamam, şimdi o yol tamam bir kere. Ya yani tam da burada olmaz. On ortadan vurayım. Miyav. Kurbağayla miyav. Tamam, tam oldu yani. Kurbağalar da miyav diyor ya. Miyav. Ben nereye gidiyorum? Ya oradan herhalde en alttan gideceğiz. En altta da düşersem gıcık olacağım. İki tane Frogit olamaz. Biri miyav, biri ribit ribit yapıyor. Tak. Hop hop. Burada tabii ki buraya geçiyoruz. Hop hop. Kaçıyorum bunlardan. Tamam, bana çok altın ver. Dört altın. Ha. Oyunda iyi. Gerçek hayatta daha iyi dört altın ama. Şimdi en alttan gitmeye çalışacağım. Oldu. Şimdi bu taşların hepsini ittireceğiz. Ama bu taş bir gitmek istemiyor. Hangi taş gösteremiyorum bile. Bir gidin ya. Normalde sürekli savaşmak isterim. Şimdi de savaşmak istemiyorum. Aha. Ah.
Sen taş. Hayır, o kadar ittirilmeyeceksin. Hmm, beni bir yerlere mi hareket ettirmek istiyorsun? Tamam, şöyle mi? Hmm, bu yanlış yön mü? Tamam, ben giderim. Seni iyice ittireyim. Zaten iyice itekmiştim. Evet ve açıldı. Aa, çekilme. Burada kalmamı mı istiyorsun? Canlı taş. Gerçek hayatta olsaydı çok gıcık olacağı kesin. Hemen şuraya bakayım. Hadi. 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 Tamam ya. Zaten üçüncü bölümde çekeceğim. Aa, şimdi bu hayaletle savaşacağız. Savaş isteyenler burada rahatlayacak. Çünkü onunla savaşmak isteyeceğim tabii ki de. Ah. Ah. Ne oluyor bana? Burada hiçbir şey yapmıyor. Bir hayaleti öldüremezsin, tamam mı? Evet, bir hayaleti öldüremeyiz, biliyorum. Çökül. Oo. Tamam, buradan bir şey almayacağım. Ring. Hello. Hello. Ya hadi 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 hadi. Dinlemiyorum seni.
Şimdi burada, burada doğru olan şurasıydı diye biliyorum. Hayır. Savaş isteyenler için savaşayım bari. Hemen çok hızlı savaşacağım ama direkt öldüreceğim bunu. Zaten karşımızda da çıkacak bu. Vegetoid. Hem bazen zorluyor Vegetoid de. Tam ortadan. Yendim. Bir daha savaşmayacağım. Çünkü bir yandakiydi doğru yer ya. Burada da kaçacağım ya, kaçacağım. Çok fazla canımın gitmesini istemiyorum. Hemen burayı açıyorum. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Ve gittim. Var ya, burada çok fena bir tuzak var. Ben böyle oyunu silecektim yani. Hileli bölüm mü yapmış ya diye. Şimdi göstereceğim size bunu. Bunu okuduysan mavi mavi olan switch'e bas diyor. Bakın şuna basalım bir. Yes diyorum. Nothing happened. Hiçbir şey olmadı. Ama izleyin şimdi. Şurada bir switch var. Buraya. İşte mavi dediği orada. Çok fena bir kandırmaya çalışmışlar yani. Şimdi burada da tuzak var. Bir kere öyle yaptılar ya şimdi. Bunu okuduysan kırmızıya bas dedi. Yine öyle, belki yine birileri öyle sanacak. Hayır. Kaçacağım yine. Kaçacağım, kaçacağım. Merhamet, kaç. Şimdi burada ama gerçekten kırmızıya basmak gerekiyor. Tamam, bu switchlerde aşağı düşüyoruz diye biliyorum. Bunu okuduysan yeşile bas. Hadi bakalım. Bir saniye süreye bakacağım. Ha, ötecek şimdi. Oh! Tamam, hemen bir şunun konuşması bitsin. Bir kaydetme yerine geleyim ben. Oradan devam edeceğiz. Bölüm üçte.
Zaten daha bir dakikam var. Ben bir dakika önceden kuruyorum ki. Ha, zaten burada kaydetme yeri varmış. Hemen kaydedelim. Bir sonraki video buradan devam edeceğiz. Arkadaşlar e, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.